Bir Oyunun Hikayesi kanalından yine herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Zerrin Tekindor'un tek kişilik dev performansı Toz'u konuşacağız. Hazırsanız buyurun başlayalım. Zerrin Tekindor sahneye adımını attığında bir izleyici olarak zaten sizi büyülüyor başladığı zaman da. O asilliği, o narinliği. Seyirciyi selamladıktan sonra çekingen bir el sallayışı var. O an bile şanslı oluyorsunuz onu izlediğiniz için. Performansına gelecek olursak öylesine güçlü, öylesine ölçülü ki ve çok doğal. Türk tiyatrolarındaki aşırı abartılı oyunlara alışmış bir izleyici olarak bile hayran kalıyorsunuz yani. Gelelim hikayeye. Handan'ın hikayesi 1960'lardan günümüze uzanan bir İstanbul yolculuğu. Kendi ailesinde başlayan yaşamı farklı bir aileye geçişle şekilleniyor. Bu süreç onun kişiliğini, içsel çatışmalarını ve dünyaya bakışını derinden etkiliyor. Oyun boyunca Handan'ın iç dünyası, annesi, babaannesi ve yeni ailedeki figürlerle birleşiyor. Zerrin Tekindor yanlış hatırlamıyorsam 8 karaktere falan bürünüyor. Tek başına bir tabure üzerinde sadece jest ve mimiklerle sesini değiştirerek hayata geçiriyor. İzleyici her bir karakterin yüzünü gözünde görebiliyor. Hikayeyi adeta yaşıyor. Hem film hem kitap gibi deneyimliyor. Flashbackler ve ortam değişiklikleri sadece ışıkla aktarılıyor. Bu minimal ama ustaca prodüksiyon oyunun büyüsünü arttırıyor. İzlerken hem güldüğünüz hem ağladığınız sahneler peşi sıra geliyor. Oyun kadınların toplumdaki rollerini, baskıları, şiddeti ve pasif aile üyelerini işliyor. Handan'ın büyüdüğü aile aslında Türkiye'de binlercesi bulunan ailelerin portresi. Dış dünyada saygın ama evde çırpınan pasif bir baba. Evlilikte seçim hakkı olmayan bir anne ve bunların içinde büyüyen bir Handan. Zerrin Tekindor'un performansı tam anlamıyla nefes kesici. Yani aşırı abartılı tiyatro oyunculuklarına alışmış biri olarak bu ölçülü ve doğal oyunculuğa gerçekten hayran kaldım. Oyun tek perde ama sahnede her karakteri Zerrin Tekindor'un hayat verişi, jest ve mimik kullanımı, tek kişilik bir performansta inanılmaz bir ustalık gösteriyor. İzlerken zaman zaman gözünüz doluyor, bazen kahkaha patlatıyorsunuz ve hepsi peşi sıra geliyor. Böyle duygu geçişleri falan efsane bir şekilde. Aniden böyle yani inanılmaz bir oyunculuk gerçekten.
Bu şekilde. Yalnızca bir tiyatro oyunu değil, kadınların, ailelerin ve İstanbul'un bir yansıması. Yani iyi ki izlemişim dedirten Zerrin Tekindor'un devleştiği tek perdelik müthiş bir performans. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.